Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses bombası yapacağız. Lazım olanlar parası yetmeyenler. Malzemeler: bir adet rulo kağıdı. Yani kağıt dediğimiz şey, tuvalet kağıdı da kullanabilirsiniz siz. Ve iki tane bardak plastik ve bıçak. Bunu yaparken büyüklerinizden yardım almayı unutmayın. Ben hemen şuradan bir delik açacağım annem. Şöyle. Evet, bunu kestim ben böyle, bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi de bunları keseceğim. Böyle. Allah. Pardon arkadaşlar. Şöyle keselim bunu. Bir dakika, ekranda bir şey çıktı. Böyle. Gördüğünüz gibi. Bunu kestim bakın böyle. Diğerini de keseyim. Şöyle keseyim. Sese bakın. Gördünüz mü? Evet, bunu da kestim böyle. Şimdi bunu böyle takacağım. Bunu böyle. Ha, böyle koydum. Şimdi telefondan bir adet müzik açayım. Ben kılıfları çıkartarak daha da güzel olur. Şimdi buradan müzik açalım. Tamam mı? Nerede? Bir dakika durun. Şarkı yazayım. Tamam mı? Şimdi ilk önce siz şöyle bir bakın.
Bir dakika, reklam çıktı. Bakın şimdi. Normal sesi böyle. Böyle. Şimdi bunu böyle koyacağım. Ses çoğaldı. Bakın.
Yeah.
Gördünüz mü? İşte böyle. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.